Herkese merhaba. Fenerbahçe'nin Avrupa Ligi gruplarının ikinci maçında Olympiakos'a karşı kendi sahasında 3-0 kaybettiği mücadelenin notlarıyla ve sesiyle karşınızdayım. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Öncelikle skor 3-0 Olympiakos lehine olsa da yani maçın hakkı veya maçın gelişatı böyle mi gelişti? Yani bu kadar net bir skor muydu, net bir oyun muydu? Kesinlikle değildi. Fenerbahçe erken geri düşünce bunu çıkartmaya çalıştı ki 60'a kadar da gayet, yani ilk 40 yarıda ben hiç beğenmedim. Birazdan değineceğim zaten ama ikinci yarıdaki ilk 15 dakikada Fenerbahçe çok fazla gol kaçırdı. Ya orada 1-1, 2-1, 3-1 belki de olabilirdi. Biraz da şanslarımız olsaydı. Daha sonra orta saha defans, orta saha düştü oyundan. Defans arası açıldı. Aman derken birazcık Novak'ın terste kalmasından, Osayi'nin geri koşamamasından dolayı ikinci golü yedik. Ki burada bir rebound'u yine orta ikilimizin alamaması önemliydi. Ardından da o 2-0'da o takım tamamen oyundan koptu ve bu da 3-0'ı hemen getirdi akabinde. Yani biraz şanssızlık, biraz beceriksizlik, biraz bize açıkçası iyi etkenler oldu. Hızlıca yine kadrolardan başlayayım. Fenerbahçe'nin kadrosundan başlayayım. Fenerbahçe yine kalede Altay, solda Atilla, ortada Kim, sağda Novak'la başladı. Sol kanatta Ferdi, sağ kanatta Osayi, orta ikili Gustavo, Mert Hakan, forvet arkası Diego Rossi, Dimitrios Pelkas, forvette de Valencia başladı ki yani ilk yarıda deyince ama Pelkas hiç hazır olmadığını gösterdi. Yani Mesut evet hastalığı nedeniyle oynayamadı ama keşke Berisha ile başlasaydık Pelkas yerine. Maalesef hazır değildik. Enner Valencia kötü gözüktü. Rossi kötü gözüktü. Yani Gustavo kötü gözüktü. Hani birazcık sıkıntılı bir, yani yorgunluk biraz etkisini gösterdi bu oyuncular üzerinde. Dakikadan 6 maç golle başladı. Tiquinho Soares'in golüyle 1-0 öne geçti. Ki buradan sonra zaten top sadece belki Olympiakos sahasında oynandı denilebilir. İkinci yarıda özellikle ilk 15 dakikada Fenerbahçe yine aynı şekilde yıktı, tek kale oynadı. 62'de Masuras'ın golüyle maç 2-0'a geldi. Orada Fenerbahçe oyuncuları tamamen koptu maçtan. Dakika 68'de de Masuras'ın diğer ikinci golüyle Fenerbahçe 3-0 geriye düştü ve maç orada bitti. Ondan sonra Olympiakos da pek yüklenmedi. Fenerbahçe'de pek oyuna tekrar dönemedi. Maç öyle 3-0 bitti. İstatistiklere bakalım hızlıca. %56 top oynama Fenerbahçe'de. 16 şutu var Fenerbahçe'nin. 16 şuttan sadece 3 tane isabetli.
Yani bir kaleyi bulmada bir sıkıntı yaşıyoruz. Olympiacos tam tersi 10 şut çekmiş, 8'i isabetli. Bu can sıkıcı. Fenerbahçe 6 korner kullandı. Olympiacos 4 ki bu kadar baskılı oynarken 6 korner bence az, daha çok olmalıydı. Fenerbahçe tam 4 tane büyük şans yakaladı. Hepsini kaçırdı, bir topu direkten döndü. Ki o topu yani 10 kere oraya çarptı, top direkt oraya çarptı. Direğin içine çarpan top da nasıl içeri girmez de dışarı çıkar? Akıl alır gibi değil yani o açıdan. Bayağı sıkıntılı. Olympiakos'a yakaladı 3 büyük şansın ikisini değerlendiremedi. Biriyle golü buldu. Hızlıca maç notlarıma geliyorum. Değerlendirme başlattığım için çok uzatmayacağım sonrasında. Maç zaten golle başladı dediğim gibi. Dakika 6'da Olympiakos golü buldu. Atilla'nın orta sahada, yani maçın başında zaten Olympiakos sürekli Fenerbahçe Atilla'ya baskı yaptı ki Fenerbahçe normalde Tisserand ve Atilla ile veya Kim'le çıkıyordu. Ama topu Altay kime veriyor? Kim ya Tisserand'e Atilla'ya verirken şimdi sadece Atilla'ya veriyor. Rakipler de bunu analiz etmiş. Doğrudan Atilla'yı rahatsız ettiler. Hem ya kapatırsak topu kaparız, kapamazsak da rahat pas attırmayız mantığıyla başladılar. Burada da öyle oldu. Yani 3 kere başladılar, 4. gol topu kaptılar. Atilla'nın o sırada kaptırdığı topta top direkt Atilla'nın bölgesine oynandı. Kim 2'ye 1 kaldı. Kim daha önce de yapmıştı bunu. Direkt toplu adama müdahale yaptı. Öyle olunca da top kim gelir, kimin hamle yaptığını görür görmez kimin mevkisine topu oynadı. Orada da karşı karşıya kalan Tiquinho Soares golü buldu. Dakika 8'de Valencia solda birebir oynadı. Rakibini geçti, ceza sahasına girdi. İçeriye çevirmek yerine kendi topa vurdu. Etkisi vurdu. Topa vurdu gitti. İlk korner dakika 24'te geldi. Mert Hakan kullandı. Burada her zaman klasik olarak şey söyleyeceğim. Osa ile Ferdi geride kaldılar. Pelkas ile Rossi ikilisi ise hemen ceza dışında yayın orada bekleyerek savunma önlemini aldılar. Olympiakos tamamen kendi sahasında kapandı. 4-5-1 olarak dizildiler. Ani ön alan presleri yapıyoruz ama aslında işe yarıyor gibi, yani topu kuramadılar bir türlü. Yerden yavaş yavaş çıkamadılar. Yani yerden çıkabilseler çünkü direkt defans arkası sarkabilecek durumdalardı. Ama Fenerbahçe çıkartmadı. O konuda başarılı ilk yarıda. Yapılan baskıyla kazanılan topla Pelkas ilerledi. Sağdan koşan Valencia'ya yaptı. Valencia vurdu. Top kalecide kaldı. Dakika 27'de. Pelkas'ın Valencia attığı pas da iyi değildi. İlk 30 dakika Pelkas çok etkisizdi. Yani hazır olmadığı çok belliydi. Yani bu yüzden de ilk 10'da başlaması benim canım sıktı. Bence Berisha başlamalıydı.
Ya ama tabii bunu maçtan sonra söylemek kolay. Rossi topla buluşamadı. Yani genelde Rossi'ye doğru yüksek top oynadılar ki o boydaki adam için yüksek top mantıklı. Yani Mert Hakan da sık sık biraz mecburiyetten hep yüksek oynadı ama yani oradaki hücum hattındaki 3 oyuncudan en uzunu Valencia 1.74. Yani maalesef havada oynamanın bir etkisi olmadı. Top kaybetmemiz şeydi. Stoperler Rice tamamen ön alanda bastık. Rakip genelde uzun oynadı. Uzun oynadı bizim stoperlerimiz o topları topladılar. 35'te Olympiakos tehlikeli geldi. Top Atilla'nın ayağına dolandı. Topu kapan oyuncu içeriye oynadı. Gelisinde vuruşu Altay kornerde çeldi ki Atilla bence o ilk yani yaptığı hatayla beraber gol yedirmenin verdiği moral bozukluğuyla bu maç çok kötü. Yani Atilla'nın Fenerbahçe'de en kötü maçıydı büyük ihtimalle ki yani canı sağ olsun. Çok dert değil. En kısmını toparlanıp normal Atilla gibi oynasın bize yeter. Dakika 37 yine Olympiakos tehlikesi geldi. Hava top orta saha, bizim sahamızın ortasında bir top oldu. Kim boşa zıpladı, top üstünden geçti. Topu Onyekuru aldı. Vuruş Novak'tan döndü. İkinci kez bir daha vurdular. Bu defa 3'ten avuta gitti. Dakika 48, 42'de Cisse ile Valencia bir tartıştılar. İkisi de sarı kart gördüler. Ya ilk yarının genel notum top bizdeydi. Ama tempomuz yoktu. Hareketsizdik, yavaştık. Bu nedenle pozisyon üretemedik. İlk ciddi pozisyonumuz 45+1'den yani uzatmalarda geldi. Novak'ın pası ceza sahası içindeki Rossi'de kaldı. Rossi topu bekletmeden vurdu. Net pozisyonda bomboştu ama topu 3'ten avuta gönderdi. İşte Rossi aslında çok yarar sağlıyor ama bunları kaçırdığı sürece de asla tam olmayacak. Maalesef. Şimdi ikinci yarıya Fenerbahçe arka arkaya ataklarla başladı. O heyecanlı bölüme geldik. Yani burada 1-1, 2-1, 3-1 yapabilirdik. Dakika 46. Rossi'nin ortasında Valencia dokundu. Açılan topla Novak topa dokunamadı. Ve top avuta gitti. 49'da ikinci tehlikemiz geldi. Soldan gelen orta altı pas içinde hem Pelkas hem Valencia yükseldi. Pelkas vuramadı. Valencia'ya çarpan top ise avuta çıktı. Dakika 53'te yine Fenerbahçe tehlikesi geldi. Novak sağdan uzun bir taç kullandı. Ceza dışında top Ferdi'ye kaldı. Ferdi'nin ara pasında Ferdi defansından çok ince bir pas attı Novak'a doğru. Novak koştu. Rakip araya girdi. Top korner oldu. Yani ikinci kornerde, yani bir korner yine korner çıktı. İkinci kornerde ceza sahası içindeki Valencia topu hareketlenemedi. Önünden geçti gitti. Dakika 56'da en şanssız pozisyonumuz geldi. Pelkas direğe takıldı. Atilla uzun çapraz bir top oynadı ki maçta çok denedi. Bunlar genelde isabetsiz de. Burada isabet sağladı. Pelkas tek topa vurdu. Top iç direğe çarparak oyun alanına geri döndü. Yani Ya bilmiyorum ya, burada artık şanssızlığın dik alasıydı. Yani burada 1-1 olsa en azından Fenerbahçe oyunu dengeleyecek. Rakip zaten bir baskı altına alınca rakip bitirecekti. Dakika 58'de Olympiakos'un tehlikesi geldi. Yerden paslayarak çıktılar. Kimiyle birebir oynadılar. Top vuruşu Altay avuta çeldi. Burada şöyle bir şey gördüm. Tamam, ileride güçlü zaten başlıyor. Kanatlar çıktı. Onlar başlıyor. Orta ikili öne çıktılar. Ama orta ikili defans arasındaki mesafe çok uzadı ve Olympiakos pozisyon vardı. Topu sektirdiler bu arada. Yani o seken topu çoktan defansın alması lazımdı. Ama o kadar açılmıştı ki adamlar koştu, geldiler, topu alıp hücuma çıktılar ve pozisyon yaşandı. Burada benim direkt aldığım not şu şekilde. Çok acil orta sahada değişiklik gerekiyor. Ama değişiklikler gerçekleşmeden de Olympiakos ikinci golü bularak maçı bitirdi zaten. Dakika 62 Olympiakos'un golü geldi. Tiquinho soldan ceza sahasına girdi. Novak çalımladı ama burada şöyle Novak zaten bir sol bek oyuncusu olduğu için ona göre dönüşünü yaptı. Yani o ezberiyle döndü ama sağ stoperde oynadığı için de terste kalmış oldu. Böylece Tiquinho çok boş kaldı. Penaltı noktasına doğru çevirdi. İyi bir şut çıkardı. Altay kurtardı. Yani mükemmel bir kurtarış yaptı. Dönen topta Manolas topu aldı, topu havalandı, döndü. Gelen topa vurdu ve topu 90'a gönderdi. Yani zor topu Altay kurtardı. Ya burada rebound var. Alması lazım. Gustavo, Mert Hakan ikilisinin bilemedi. Yani olmadı. Ferdi sol kanat beki olarak topu almak zorunda. Alamadı. Tek de vurmadı zaten. Top bir havalandı. Önce dokundu, topu havalandı. Gerisine vurdu. Yani bu sürede de gelip bir kapatamadığı için önünü yapacak bir şey yok. Adam mükemmel vurdu. 90'a gitti. 2-0 oldu zaten yani. Zor olan topu Altay zaten kurtardı. Yani bu birazcık canımı sıktı. Dakika 68 bu oyuna tamamen düşürdü Fenerbahçe'yi. Dakika 68'de yine Olympiakos'ta Manolas Tiquinho ara pasla yine ortaya çıkardı. Bomboş vuruşu Altay kurtardı. Tiquinho ceza ara pası verdi. Adam orada bomboştu. Vurdu. Yine Altay kurtardı. Dönen topu tek de Manolas vurdu ve bu sefer de yerden 90 topu gönderdi. Ve maçı 3-0'a getirdi. Yani buradan sonra değişiklikler geldi. Gustavo ile Roche çıktı. Mihai Zahit'le birisi oyuna girdi ama artık işten geçmişti. Dakika 75'te Valencia ile Mert Hakan çıktı. Max Kruse ile Muhammed oyuna girdiler. 83'te Olympiakos tehlikesi geldi. Manolas karşı karşıya kaldı ama Altay kurtardı. Dakika 84'te Ferdi çıktı, yerine Fatih Şanlıtürk girdi. Dakika 86'da Fenerbahçe'nin tehlikesi geldi. Muhammed'in ortasında arka direk hizasında birisi topu vurdu bomboş pozisyonda ama topu kaleci Vaçlik kurtardı.
Şimdi genel nokta olarak söyleyeceğim. İlk yarı kötüydük, temposuzduk. Yavaştık. Yani bir türlü şey yapamadık. Yani top çeviremiyoruz. Sadece ilk yarının sonunda Rossi'nin pozisyonu vardı. İkinci yarı ilk 15 çok iyiydik. Bu 15 dakikanın sonunda orta saha koptu defans hattıyla. Böyle olunca rakibe orta sahayı bir anda vermiş olduk. Rakip de hızlı çıkarak sıkıldı. Yani rakip orada dedim ya 4-5-1 oynadı. Yani oradaki 5 oyuncusu biz 4 kaldık. Orada bir fazla olmalarının etkisiyle işte orayı ele geçirdiler. Yani bizim orada bu tarz durumlarda özellikle yani bu en son değineyim ya da neyse. Biraz da şans olacak yani bu maçta bunu gördük. Yani 45'te Rossi'nin var, 60'a kadar 4-5 tane pozisyon var. 86'da Berisha'nın pozisyonu var. Yani en az bir iki bunların golü olmalıydı. Yani bu maçta en çok kim beğendi diye sorarsanız Ferdi'yi beğendim bir tek aslında ciddi anlamda. Yani Ferdi dışında kimseden ciddi anlamda beğendiğimi söyleyemeyeceğim bu maç özelinde. Demin ki konuya geri döneceğim. Fenerbahçe ligde de bunu yaşıyoruz. Yani Sivas'ta yaşadık. Başakşehir'de yaşadık. Yani iki sıkıntı yaşıyor. Bir, adamlar ya 5 ya 4'lük defans yapıyorlar. Önleri ya 4 ya 5 buna göre çekiyor. Yani 9 kişi bir şekilde kapatıyorlar. Şimdi 9 kişinin iki kanadı çok önemli değil. Onlar zaten atak amaçlı daha çok. Ya da bizim önce bir kişi kalıyor orada her türlü. Onda bir sıkıntımız yok. Şimdi olay şu. Biz geride üçlü kaldığımız sürece yani Tisserand varken bu daha farklı. Çünkü Tisserand bek gibi ileri çıktığı için biz geride iki kalıyorduk Atilla kim? İleride bir de Tisserand'da ekstra adam sokabiliyorduk ama Tisserand yokken bu sıkıntıya döndü. Ya bu tarz durumlarda en azından hani Atilla kim tamam kalsın ama diğer oyuncuyu çıkartıp en azından bir orta saha. Belki forvet arkasını üçlemek. Böylece hani orta ikili bir tık daha geride bırakabilirsiniz. Daha rebound toplar pozisyonunda kalabilirler. Atıyorum yani orada Rossi var. İşte Berisha, Rossi, Pelkas önlerine Valencia gibi düzen kurabilseydik orada biz orta sahibi hücum hattını bir tık daha kalabalıklaştırarak onların o atak aralarını bir alanda sokabilirdik. Yani aralara adam sokmamız lazım. Hızlı top döndürmemiz lazım. Reboundları mutlaka toplamamız lazım ama rebound toplayacak adamlar içeriye girmeye zorlarsanız ikisini birden arkası bomboş kalıyor. Burada maçları bunları gördük maalesef. Yani Olympiakos'un bir test maçıydı. Yani Olympiakos Şampiyonlar Ligi için kurulan bir kadroydu. Olmadı. Şanssızlık yaşadılar. Avrupa Ligi'ne düştüler. Burada gidebildikleri gitmeye çalışıyorlar. Şimdi bu grupta normalde yani Frankfurt, Olympiakos, Fenerbahçe 1-2-3 için kapışacaklardı. Ya Frankfurt deplasmanından beraber döndük. Olympiakos'u kaybettik. Tamam eyvallah.
Ama şimdi iki Antwerp maçı var. İki maçı da kazanıp ki iki maçta rakiplerimiz zorluk çıkardı. İkisi de zar zor kazandılar. İki maçtan 6 puan alabilirsek eğer, ki en az 4 almak zorundayız. 6 puan alırsak Frankfurt içeride kazanıp gruptan çıkmaya çalışacağız. Yapı bunu gösteriyor. Arka arkaya iki tane Frankfurt Olympiakos maçı da oradaki her sonuç bize yarayacaktır. Yani iki maçı nasıl biterse bitsin. Bizim önemli olan iki Antwerp maçını kazanmamız. Sonrasına bakacağız. Yani Frankfurt içeride yenip Olympiakos deplasmanında belki tekrar liderlik maçına çıkabiliriz. Oraya geldiğimizde onlar zaten değerlendirilir. Evet, bugünlük bu videoda da bu kadar diyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.